Tekrardan merhaba. Beautiful Soup ile çalışmaya devam edeceğiz. Önceki çalışmamızın devamı sayılabilecek bir çalışma yapacağız. Yine Bornova Anadolu Lisesi'nin sayfasındayız. İlk çalışmamızda ana sayfa üzerinde çalışmalar yaptık. Şimdi mesela burada solda haberler başlığı dikkatimi çekti. Altta haberler sıralanmış durumda. Devamı diyor, bir tıklayalım. Bakın ne oldu? Bornova birincisi olduk. Ne zaman? dokuz Haziran iki bin yirmi iki. sekiz Haziran iki bin yirmi ikide Kentte Engel Yok Projesi ödül töreni şeklinde böyle altta devam ediyor. Bu çalışmada ne yapalım? Örneğin bu başlıkları alalım. Tarih bilgilerini alalım. Sadece bir haber için bunu yapmayalım. Diğer haberler için de nasıl elde edebiliriz? Birlikte adım adım yapalım. Buraya bunun için bir alt başlık oluşturayım. Haberler sayfasında çalışıyoruz diyelim. Bunun için önce request kütüphanesini import edelim. Bir değişken oluşturalım. Haberler olsun. Ne yapacağız? Request nokta get yapacağız. Yani sayfayı indirmeye çalışacağız olarak düşünebiliriz. Tırnaklarımı açıyorum. Hangi sayfa? Bu haberler sayfası. Kopyaladım. Çalıştıralım. E, statüs koduna bakalım. Yani sayfa verileri, sayfa alınmış mı bir kontrol edelim. Değişkenim haberler nokta status alt çizgi kod iki yüzde sıkıntı yok. Evet. Sayfa erişiminde sıkıntı yok. Şimdi devamında Beautiful Soup'u devreye alalım ve çalışmamızı başlatalım. Import ile başlayalım. From diyorum. B S dört import Beautiful Soup diyorum. Tab'a basınca geliyor. Bir değişken oluşturmak istiyorum. Daha önceki çalışmamızda ne yapmıştık? Soup diye bir değişken oluşturmuştuk. Bu sefer soup alt çizgi haber diye bir değişken oluşsun. Haberlerle ilgili olduğunu anımsatmış olsun bize.
Eşittir dedim. Beautiful Soup yazıyorum. İçerisine ne yazacağız? Content'i ve parser'ı yazacağız. Ne? Yani haberler nokta content ne H T M L parser kullanalım. H T M L nokta parser. Çalıştıralım. Şimdi Prettify ile bir ne elde etmişiz bir bakalım. Daha önce Prettify işlevini kullanmıştık. Güzelleştirmek anlamı olduğunu söylemiştik. Yani veriyi daha güzel göze görünür şekilde bize sunacak. Öyle umuyoruz. Bakalım. Verimiz bu şekilde. Tabi buradan çok bir şey anlaşılmıyor. Yukarıda da bunu kullanmıştık. Biz ana olarak burayla bunlarla çalışmayacağımız için, özel çalışmalar yapacağımız için sıkıntı yok burada şu an. Burayı kapatabiliriz de. Diğer çalışmalarımıza dönelim. Önce bunun için sayfaya bakacağız. Gelelim. Ne demiştik? Bu başlıkları ve tarih bilgilerini alalım demiştik. Bunun için ne yapıyoruz? Burada örneğin inspect diyelim. Bakın böyle buraya gelelim. Ondan sonra bakın yine uyarılar geliyor bizim için. Bakın mesela buraya geldiğimde bütün bu haberler bölümü maviye büründü. O zaman burada ne çıkarım yapmamız gerekiyor? Bakın I D eşittir liste. O zaman bu I D'nin bizim için önemli olduğunu söyleyebiliriz değil mi? O zaman bunu bir alalım. Kopyalayalım. Şimdi bir değişken oluşturalım. Buna ne diyelim? Haberlerle ilgili olarak anımsatacak şekilde önce bir yorum atalım. Haberler sayfası diyelim. İçerik diye bir değişken oluşturalım. Bize ne yapacak? Sub haberimizi alacak.
Nokta find diyorum. Neyi arayacak bizim için? Az önce neye bakmıştık? I D eşittir listenin bizim için önemli olduğunu tespit etmiştik. O zaman find'in içerisine neyi alacağız? Bu ifadeyi yapıştıralım. Peki yeterli mi? Daha önceki çalışmamızda da hatırlayacağımız üzere ne yapmıştık? Bir genel olarak bir arama yapmıştık şurada. Daha sonra da class'ları, yani başlıkları almıştık. Benzer şekilde biz buradaki başlıkları da almak istiyoruz. Onun için çalışma yapmamız gerekiyor. Önce bir yorum atalım. Haber başlıkları diyelim. Yani haber başlıkları için bir çalışma yapmamız gerekiyor. Yine buraya gelelim. Bakın şu an baktığımız zaman çok bir şey anlamamış olabiliriz. Önemli değil. Şurada inspect diyelim. Buradan bir çıkarım yapabilir miyiz şimdi? Gelelim bakalım şuraya. Bakın şuraya geliyorum. Bakın class eşittir liste başlık diye göründü. Diyelim ki yine anlamadık. Olabilir, insanlık hali. Inspect diyorum. Bakın yine buraya geldim. Yine class eşittir liste başlık. Yani bu liste başlık adlı class'lar bize neyi? Bizim için neyi temsil ediyor? Bize neyi işaret ediyor? Bu haber başlıklarını. O zaman bu class'ı bir kopyalayalım. Class eşittir liste başlık. Kopya aldım. O zaman bir önce bir değişken oluşturalım. Haber başlıklarını temsilen haber alt çizgi başlıkları olsun. Önce neyi alıyoruz? İçeriğimizi. İçeriğimiz neydi? Burası ana yerimiz olarak düşünebiliriz. İçerik içerisinde find all, find all ile genel bir arama yapacağız. Find all yani hepsini bul diyeceğiz. Parantez açıyorum. İçerisine ne ekleyeceğim? Class'ımızı ekleyeceğiz. Class'ı zaten kopyalamıştık. Yine burada hata olmaması için şöyle bir ekleyelim. Ve çalıştıralım. Şimdi bir kontrol yapalım. Örneğin ilk haberin başlığını burada yazdırmayı deneyelim. Bunun için bir yorum atayım. İlk haber başlığını yazdıralım diyelim.
Bunu nasıl yazdırabiliriz? Print ekleyelim önce. Haber başlıklarını alıyoruz. Bunun ilk haber başlığını yazdıralım demiştik. O zaman buraya ne yazıyorum? sıfır yazıyorum. Nokta diyorum. Get text diyorum. Get text'i daha önce kullanmıştık. Bakın Bornova birincisi olduk. Dönelim, gerçekten öyle mi? Bakın Bornova birincisi olduk. Tamam. Bir sıkıntı olmadığını görmüş olduk. Şimdi bir de neyi alacağız demiştik? Sadece başlıkları mı alacaktık? Buradaki tarih bilgilerini de almak istiyorduk. O zaman önce bir yorum atalım. Daha sonra da haberler sayfasına dönelim. Buraya bir yorum atayım önce. Tarih bilgileri diyelim. Bazı işlemleri tekrar tekrar yapıyoruz. Çünkü buraları iyi kavramamız çok önemli. Yani sıkılmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Çok önemli olduğunu tekrar anımsayalım. Tarih bilgileriyle çalışacağız dedik, değil mi? Diyelim ki bu tarih bilgileri nasıl alacağız? Şu an bilmiyoruz. Yine inspect diyelim. Yine böyle bir dolaşmaya başlayalım. Yine hiçbir şey bilmediğimizi düşünelim. Bakın şu gözümüzde bir şeyler gördük. Bakın burada bir class tarih ifadesi var. Bu önemli olabilir mi diye, diye bir düşünelim. Ne diyeyim ki anlamadık. Bir de buraya gelelim. Inspect diyelim. Bakın yine bu tarihi gördük. Ve üzerine geldiğimiz zaman solda uyarı oluyor. O zaman class tarih bilgisi, class eşittir tarih bize veri sunacak. O zaman buraya bir yapıştıralım. Kopyalayıp yapıştıralım. Kontrol C ile aldım. Şimdi ne yapalım? Bunu bir değişkene atayalım. Bu da tarih alt çizgisi bil olsun. Tarih alt çizgi bil. Yani tarih bilgisi. Yine bunu nerede arayacağız? Ana arama yerimiz neresi? İçerik. Az önce başlıklarda da yaptığımız üzere içerik içerisine bakacağız. Nokta find all diyorum. İçerisinde class'ımızı yazmamız gerekiyor. Yapıştırıyorum buraya. Yine class buraya sorun olmasın diye bu şekilde ekleme yapıyorum.
Sorun yok gibi görünüyor ama her zaman hepsini yazdırmak doğru olmasa bile bir tane yazdırmakta fayda vardır. İstediğimiz veri gelmiş mi? Bunu kontrol etmekte fayda vardır her zaman. Çünkü daha sonra bütün işlemler bittikten sonra veri gelmediyse ya da hatalı geldiyse başa dönmek sorun olabilir diye. Ne diyelim o zaman? Yorum atalım. İlk tarih bilgisini yazdıralım diyelim. Print'i kullanalım yine. Tarih bil değişkenini alıyorum. Tarih alt çizgi bil değişkenini. İlk ikisini yazdıralım dedik. sıfır diyorum. İlkini yazdırmak zorunda değiliz elbette. Get text diyorum. Parantez ekliyorum. Bakın sıfır dokuz haz yirmi iki. Gerçi öyle mi? Yine sayfamıza gelelim. Yine burayı kapatalım kafamız karışmasın diye. Yine bir inspect yapalım. Çünkü az önce bakarken bir şey dikkatimizi çekmesi gerekiyordu. Bakın class tarih bize hepsini veriyor. Ama biz diyelim ki ayrı ayrı almak istiyoruz. Bakın gün için bir class var, ay için bir class var, yıl için de class var. Yani bilgilere ayrı ayrı erişebiliriz. Bu aslında güzel bir şey. Daha ayrıntılı analizler yapmamıza sebep olabilir. O zaman bunlar için de çalışma yapalım. Nasıl çalışma yapacağız? Bu şekilde find all ile class ile. Bu sefer tek bir alanda hepsi için çalışma yapalım. Gün, ay ve yıl diyorum. Gün diye bir değişken oluşturuyorum. Ana arama yerimiz neresi? İçerik. Nokta find all diyorum. Class diyorum. Ya da yapıştıralım oradan. Class gün. Bakın burayı kopyalayalım bir. Buraya yine sorun olmasın diye bunu ekleyelim. Ay diyorum. Yıl diyorum. Ayrı değişkenler oluşturuyorum. Kod kopyalamak doğru olmasa bile süreyi çok uzatmamak için burayı alıyorum. Kod kopyalama maalesef birçok hataya neden olabiliyor. Bu, mesela bunu fark etmedi. Bu günler kaldı. Ki çoğu durumda bunu fark edemeyebiliriz. Hemen bir dönelim.
Bakın ay ve yıl diyor. Gün yerine ay ve yıl ekleyeceğiz yani. O zaman değiştirmeyi unutmuyoruz. Burayı ay yapıyoruz. Burayı yıl, yıl yapıyoruz. Çalıştıralım. Bir tanesi için kontrol yapalım. Süreyi uzatmamak için. İlk haber gün bilgisini örneğin yazdıralım. Print'i kullanıyorum yine. Gün diyorum. İlk eleman sıfır nokta get text yine kullanıyorum. Bakın sıfır dokuz bilgisini ayrı olarak aldık. Diğerleri için kontrol yapmıyorum. Bu bölümü burada bırakalım. Daha sonraki bölümde bu verilerin hepsini alıp bunları Pandas Data Frame'e döndürüp üzerinde Pandas'ın bazı önemli özelliklerini nasıl kullanabiliriz? Bunlara değineceğiz. Katılım için teşekkürler.